Selahattin Demirtaş Kürtçe bilmiyor mu? Selahattin Demirtaş'a HDP Milletvekili Osman Baydemir Kürtçe tercüme yaptı. HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş, Irak'ın bölgesel Kürt yönetimi ile temaslarda bulunmak için bir heyette Erbil'e gitti. Erbil'deki havalimanında gazetecilere açıklamalarda bulunan Demirtaş'a HDP Milletvekili Osman Baydemir Kürtçe tercüme yapması dikkat çekti. Baydemir'in Kürtçe tercüme yapması, Demirtaş'ın 3 yıl önce Fransa'nın başkenti Paris'teki bir konferansta yaptığı konuşmayı akıllara getirdi. Demirtaş'ın konferansta Kürtçe konuşmamasının eleştirilmesi üzerine, bugün Türkiye'nin en büyük Kürt partisinin eş genel başkanıyım, diyen Demirtaş şöyle devam etmişti. Ümit ediyorum ki yakın zamanda hem ana dilim lehçem olan Zazaca'da hem de Kürtçenin Sorani ve Kurmançı lehçesinde konuşabilecek aşamaya geleceğim. Çünkü hızlı bir şekilde öğreniyorum ve öğrenmeye çalışıyorum. Bu benim utancımdan ya da çelişkimden çok Türkiye'deki Kürt sorununun hazin bir tablosudur. Demirtaş Kuzey Irak'ta ne söyledi? Barzani'ye yakınlığıyla bilinen Rudaw'ın haberine göre, HDP eş başkanının yaptığı açıklama şöyle. Sayın Başkan Mesut Barzani, Sayın Başbakan Neçirvan Barzani ile parti ve sivil toplum kuruluşlarıyla görüşmeler gerçekleştireceğiz. Tabii ki bütün Kürtlerin ve Kürt hareketlerinin dünyaya ortak mesajı barıştır. Biz zulüm altında olan bir halkız ve kendi topraklarımızda özgür yaşam dışında bir talebi olmayan bir halkız. Bu çerçevede bütün siyasi hareketlerimizin birbiriyle kardeşlik hukukuna bağlı kalması ve bütün dünyaya birlik mesajı vermesi, barış mesajını vermeye devam etmesi eminim ki hepimize güç verecektir. Bu çerçevede Sayın Mesut Barzani ile hem bölgedeki gelişmeler, hem dünyadaki gelişmelerle ilgili karşılıklı fikir alışverişinde bulunmamızın diğer partilerle bu konuda fikir alışverişinde bulunmamızın önemli olacağına biz inanıyoruz. İnşallah bu ziyaretimiz hayırlara vesile olur. Kürtlerin, Kürt halkının dört parçada en büyük özlemi Kürtlerin yan yana, Kürt liderlerinin, partilerinin yan yanda durabilmesidir. Selahattin Demirtaş, Kürtçe bilmediği ne ilişkin, evet, bu bizim için bir eksiklik olabilir, dedi. HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Kürtçe bilmediği ne ilişkin, evet, bu bizim için bir eksiklik olabilir. Kürtçe konuşamamam bir ayıptır ama bu benim değil, Türk devletinin ayıbıdır açıklamasında bulundu. Demirtaş, Irak'ın bölgesel Kürt yönetimi ile temaslarda bulunmak için bir heyette Erbil'e gitmiş, Erbil'deki havalimanında gazetecilere açıklamalarda bulunan Demirtaş'a HDP milletvekili Osman Baydemir Kürtçe tercüme yapması tartışma yaratmıştı. Demirtaş, kendisinin Zaza olduğunu ve Zazaca'yı bildiğini belirterek tartışmalara yanıt verdi. Demirtaş şöyle konuştu.
Ben Zazayım, Zazaca biliyorum. Kürtçe ve Soranice'yi de biliyorum. Ama siyasal değerlendirme yapmada zorlanıyorum. Bundan dolayı Türkçe değerlendirme yapıyorum. Evet, bu bir ayıptır. Ama bu benim değil, Türk devletinin ayıbıdır. Onların asimilasyon politikalarının ayıbıdır. Ana dilimde her şeyi konuşmayı çok isterim. Zazaca, Kurmancı, Sorani ve diğer lehçelerde. Bu bizim için bir eksiklik olabilir. Ama bizim için bir utanç değildir, bu onların utancıdır. Selahattin Demirtaş'tan Kürtçe kitap önerisi, asimilasyon bitti diyenler yalan söylüyor. HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Aram Yayınları'nın kitaplarını önerdi. Demirtaş, lütfen biraz empati yapın, kendi çocuğunuza da ana dilinin unutturulduğunu bir düşünün, dedi. HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, kitap tavsiyelerine devam etti. Demirtaş, resmi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda merhabalar. Aram Yayınları, aralarında Pollyanna, Robin Hood ve Pinokyo'nun da olduğu çocuk klasiklerini Kürtçe'ye çevirip yayımlamış. Bana da gönderdiler, sağ olsunlar, dedi. Bakın, bu önerdiğim Kürtçe çocuk romanlarını okuyup anlayabilecek Kürt çocuğunun sayısı o kadar az ki artık. Asimilasyon bitti diyenler, Kürt sorunu çözüldü diyenler yalan söylüyorlar. Lütfen biraz empati yapın, kendi çocuğunuza da anadilinin unutturulduğunu bir düşünün. Maalesef, bugün milyonlarca Kürt çocuğu kendi anadilinde okuyup yazamıyor. Evet, birlikte yaşamalıyız. Evet, eşit olmalıyız. Evet, Türkiye ve Cumhuriyet hepimizindir. O halde, Kürt çocuklarının kendi anadillerinde okuyup yazmalarının kime ne zararı olacak? Ayrıca Kürtçe okuyup yazmak ve konuşmak için Kürt olmak da gerekmiyor. Tıpkı İngilizce bilmek için İngiliz olmak gerekmediği gibi. Selahattin Demirtaş'tan Kürtçe hakkında düşünceler. 5 yıldır tutuklu bulunan eski HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş, her pazartesi günü saat 19.00'da Twitter'dan mesaj paylaşma seansının ikincisini Kürtçenin durumuna ayırdı. Yeryüzündeki dillerin her biri ayrı ayrı güzeldir, kıymetlidir. Yasaklı diller veya yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan dilleri sahiplenmek ve geliştirmek çok önemlidir. Kürtçe, bu dillerden biridir, diyen Demirtaş, şöyle devam etti. Kürt dili çalıştayını önemli buluyorum.
Bu nedenle Diyarbakır'da düzenlenen Kürt Dili Çalıştayı'nı önemli ve değerli buluyorum. Çalıştaydan çıkan sonuçların büyük bir ciddiyetle takip edilmesi ve hayata geçirilmesi için herkesin etkin bir çaba içerisinde olması gerektiğine inanıyorum. O halde Kürtçe yayınlar kapatıldı. O halde çok sayıda Kürtçe TV, radyo, gazete, dergi, web sitesi, kreş, kurs ve enstitü kapatıldı. Kürtçenin eğitim dili, resmi dil ve kamusal dil olmasını bir yana bırakın, halkın kısıtlı imkanlarıyla kendi ana dilini koruma gayretlerine bile yasakçı yaklaşmak insafsızlıktır. Kürtçe dil kaybı arttı. Diller üzerindeki anlamsız, akıl almaz ve incitici yasakların mutlaka kaldırılması gerekir. Herkesin de ana diline çok daha fazla sahip çıkması gereken bir dönemi yaşıyoruz. Egemen dillerin iletişim, bilişim ve teknoloji imkanlarıyla gündelik yaşamımızı her geçen gün daha fazla kuşatması ve Türkiye'de Kürtçeyi dışlayan eğitim sistemi, Kürtçe dil kaybını arttırmıştır. Bu durumun büyük bir ciddiyetle gündemde tutulmasında fayda vardır. Kürtçe öğrenmek için Kürt olmanız gerekmiyor. İngilizce öğrenmek için İngiliz olmak, Türkçe öğrenmek için Türk olmak gerekmiyor. Kürtçe öğrenmeniz için de Kürt olmanız gerekmiyor. Her biri için insan olmak yetiyor. Kürtçe öğrenmeyi sadece ana dilini bilmeyen Kürtlere tavsiye etmiyorum. Birlikte yaşıyoruz, yaşamaya da devam edeceğiz. O halde hem birbirimizin diline saygı duyalım hem de öğrenelim. Bu bizi birlikte olmaktan etmez, aksine güzelleştirir, güçlendirir.